Selamünaleyküm. Kapadokya Harika T V hoş geldiniz. Sonbaharın güzelliğini görünce dayanamadım arkadaşlar. Sizlere video çekiyorum. Gerçekten harika. Bakın. Bu kadar çok yaprakların güzelliği var ki arkadaşlar. Evet. Şu an bahçeye gelmiştim. Sizlere bahçenin çıkışında da böyle ceviz ağaçlarının yapraklarını görünce ahenk ahenk görsellik. Bakın, Rabbimin o kadar çok sonsuz nimeti var ki arkadaşlar. Evet, bu sonbaharın güzelliğini görselliğiyle beraber şu an tripodum, mikrofonum yok. Bakın, sizler de böyle ormanlık bir alanda böyle gezi yapın. Sonbaharın güzelliğini tadın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.